Konuşmayayım, konuşmayayım diyorum ama dayanamıyorum. Kızım bu adam seni mahvediyor ya. Şu haline bak. Yüzün gülmez oldu. Göçtün be. Ne yapıyor yine? Yaşaranlarla mı çalışıyor?
Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Yapıyor işte bir şeyler.
Yine bir şeyler karıştırıyor değil mi?
Bilmiyorum dedim ya Sami, gelme üstüme artık.
Kızım bu herif memleketinde balıkçı değil miydi? İş hayatıyla ilgili ne biliyor ki paylaşamıyorlar bunu? O kadınlar bir taraftan çekiyor, yaşaranlar bir taraftan. Ne özelliği var böyle paylaşamayacak kadar? Ama başka bir şeyler dönüyor belli. Pis işlerinde kullanıyorlar bunu.
Sami artık o kadar yordu ki bunlar beni. Sormuyorum, kafam rahat ediyor.
Sen onu benim külahıma anlat. Ne kafan rahat ne de için. Gözümün önünde sararıp soluyorsun günden güne. Sunay'ı ayarlamasaydık içerideydi lan herif. Eline silahı da aldı artık. Ya Kerim'i o vurdu diyorsun, dahası var mı? Bir ayağı çamura battı artık. Kolay kolay çıkamaz bak.
Üf, yeter Sami, ne olur. Üf.
Kızım bu adamla sonun yok. Bir de bile bile çocuk yaptın aptal gibi. Hiç bakma öyle. Sen de biliyorsun neyin ne olduğunu. İşine gelmiyor duymak. Neyse ben kalkıyorum. Yani karşılaşıp bir de iyice sinirimi bozmak istemiyorum.
Paran var mı?
Var var. Patronla hesaplaştık bugün. Hadi hoşça kal. İyi bak kendine, aklım sende kalmasın. Hoşça kal yeğenim.
Ne yapıyor? Mışıl mışıl uyuyor.
İyi uyudu ama bu gürültüde iyi uyudu.
Aman sus, dilini ısır. Dikilecek yine.
Ne yapacaksınız siz? Nikahtan sonra hemen döneceksiniz mi?
Yok, erteledim. Bir hafta daha buradayım.
Aa ne güzel.
Babam afiyeliğe doyamadı. Ya burada boşu boşuna uğraşıyor. Üzülüyor bir de.
Benim başka bir işim var.
Ben Fahrettin Bey'den bir şey rica ettim de sağ olsun onunla ilgilenecek.
Hayırdır?
Ya memleketteki araziyle ilgili.
Satmayı düşünmüyorsun değil mi?
Hayır da eğer ihtiyacımız olursa yani değeri nedir onu araştıracak.
Hadi hayırlısı bakalım. Kimse yemiyorsa ben şunları alayım mı? Masayı rahatlatayım biraz.
Kaldır canım, kaldır.
Rahmi, neye bakıyorsun öyle, bir yere mi gideceksin?
Hiç. Öylesin.
Allah Allah.
Yarın akşam yine eve kapanmak zorunda kalacağız.
Fena mı?
O yüzden söylemiyorum hayatım. Yani ben böyle gizli saklı yaşamak istemiyorum aşkımızı. Ne bileyim rahat rahat takılalım istiyorum ama işte senin durumun.
Çıktığımız şirkette duyulursa mahvolurum ben. Zaten beni çekemeyenler de var. Patrondan torpilli diye hemen lafımı ederler.
İşte o yüzden söylüyorum ben de. Şu şirketin devir işlemleri bir an önce hallolsaydı, kurtulsaydım şu sıfattan, rahat rahat yaşardık aşkımızı. Ama işte Haziran'dan önce olmayacak.
Belki de düşündüğünüzden çok önce satış gerçekleşir.
Bildiğim bir şey mi var?
Yo, ağzımdan laf alamazsın.
Yok be Müge. Vallahi şirket mirket umurumda değil. Bıkmışım ben zaten esaretten. Kurtulmak istiyorum bu kamburdan. Paramı alsam yeter. Sonra da rahat rahat aşkımızı yaşarız. Göğsümü gere gere ben bu kadını seviyorum diyebilirim herkese. Hı? Sonra da annemle tanıştırırım seni. Bak derim anne, bu kız başka. Bu kız oğlunun hayatını değiştirdi derim.
Satış Mart ayında gerçekleşebilir. Bekledikleri bir şey var. Herkesten gizliyorlar ama bir yerden izin belgesi alacaklarmış. Olacak, dur bakalım.
Mart ayına kadar hallolsa da biz de rahat rahat yaşasak aşkımızı. Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Erdoğan. Yaza kadar bütün pürüzlerinden kurtulacağını biliyorum. O pis iftira da temizlenecek. Sana güveniyorum ben.
Çok iyi geliyorsun sen insana. Ne güzel bir şeysin sen.
Ta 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 tam.
Sus kız uyanacak.
Aa, biri benim miydi?
Pastasız düğün yemeği olmaz. Aa, neler gelmiş.
Ne güzel süslemişsin, harika.
Mehmet maytapları ver de yakalım.
Beğendiniz mi?
Beğendik de yavrum, niye zahmet ettin? Sağ ol.
Tersine gidiyoruz, tersine. Düğün pastasını düğünden önce yiyeceğiz.
Aman terslik bu olsun Rahmi.
Değil mi? Değil mi?
Fatmagül ne güzel düşünmüşsün. Bunların yarın baş başa pasta kesmek falan aklına gelmezdi herhalde. Yani böyle şeyler cümbür cemaat kutlanır da ondan.
Bana da enişte, bana da.
Hadi keselim mi?
Beraber kesin. Öyle yapacağız. Sağ ol.
Harika.
Çok güzel, şahane.
Afiyet olsun.
Haberdar olabilirsiniz.